Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Serdar, yeni bir oyun videosuyla sizden karşınızdayım arkadaşlar. Bugün <clears throat> Mortal Kombat oynayacağız. Şöyle başlıyoruz sizinle beraber. Evet, çok güzel bir şekilde adamı indirdik. Kalkan yapmadı. Tamam, kalkan yapmayı öğrendim. Birader yanlış adam vuruyorsun bu arada, farkında mısın? Şöyle saldırı yapamıyorum, bir dakika. Of, yaptım. Tamam, yaptım arkadaşlar, sıkıntı yok. Oo, çok güzel. Adam almayı başardık. Şöyle alev topu saldırısı. Of. Adamın kalbini gördüm arkadaşlar. Eyvah. Adamın beynini ikiye böldüm. Vallahi beynini ikiye böldük. Kazandık. Güzel oyundu. Kolaydı. Bizim için kolaydı. Şöyle başlıyoruz bakalım. Tamam, enter enter. Başla. Mortal Kombat'ı sizinle beraber oynuyoruz bakalım. E, mobil Mortal Kombat. Evet. Kalkan bu şekilde oluyormuş. Yumruk yukarı mı yapacaktık? Birader çok iyi vuruyorsun ama sana şunu söyleyeyim mi? Abi vur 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 vur, yüzüne vur, aşağı saldır. Oo. Sen nereden çıktın? Kalkan yapamadım. Kanka kusura bakma, kalkan yapamadım. Tam kalkan yapıyorum, bana vurmayı bırakıyor eleman. Of of. Hacı. Çok canımı yaktın lan. Oo. Kılıç saldırısı, kılıç saldırısı. Birader emin misin lan beni durdurmak istediğinde? Seni tekmelerim. Vay, arkadaşını mı çağırdın? Arkadaşlar galiba denemedeyiz. Oyuna yeni başladık. Oo. Ve işte kazandık.
Well done.
Tamam. Bu turu aldık. Kahramanlarımız gerçekten çok havalı duruyorlar. Bir de ödüller veriyor. İngilizce olduğu için tam olarak ne o anlamına geldiğini bilmiyorum. Evet. Şöyle bir oynuyoruz bakalım. Evet. Şimdi ne var? Savaşmaya devam mı? Burayı gösteriyorsun.
Shirai Ryu.
Kahramanı mı tıklamamı istiyorsun? Kahramanı tıkladık. Buradan herhalde e, canını fulleyeceğiz gibi bir şey arkadaşlar. Level atladı anladığım kadarıyla.
Fight.
Kahramanımız level atladı. Dövüşmeye devam ediyoruz. Kahraman değiştiriyoruz. Hop, çok güzel. Vay, benim kopyam, dur. Yapamadım, yapamadım, yapamadım. Yapacaktım, yapamadım. Yukarı. Yine yapamadım. Sürekli ekran tıkladığım için arkadaşlar yapamadım. Evet, yaptım. Kanka benim yumruklarım sağlamdır bu arada. Sağlamdır yumruklarım, yapma. Yapma, yumruklarım sağlamdır, yapma. Hakkın rahmetine kavuştun. Abi karakterler gerçekçi gibi duruyorlar ya.
Impressive.
Biraz da ultra grafikli olsa var ya olur. Ben bu grafiklere bakayım ya, grafikler nasıl gözüküyor.
Bedava kartımız varmış. Açıyoruz bakalım ne çıkacak. Bedava hadi. Güzel bir şey ver. Ne vereceksin? Yükleniyor deyip durdu. Açıyoruz abi kartlarımızı. Bir tane kahraman verdi anladığım kadarıyla. Kahraman mı verdi bize? Büyük ihtimal kahraman verdi. Başka bir şey vermiş olamaz. Bu ne aga? Rastgele seçiyoruz mu? Ankara kahramanı kaçırdık arkadaşlar. Bu neye yarar bilmiyorum. Özellik gibi bir şey level yükseltmesi anladığım kadarıyla. Şimdi yükleniyor devam diyor. Anladım, level yükseltiyorsun. Tamam, okey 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 okey. Şimdi sen bana bir şey öğretme. Ben şimdi oyun oynamak istiyorum. Böyle kahramanlarımız varmış. Şu kahramanı kullanışım var aslında, biliyor musunuz? Neyse şimdi çok karışık ya. Acayip karışık. Ayarlar. Grafiklerde bir şey var mı? Türkçe yok mu aga? Yazıklar olsun be. Türkçe'ye koymamışsınız, yazıklar olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Grafikleri göremedim arkadaşlar. Gören varsa yorumlara yazsın. Neyse bir tur daha atalım sizinle beraber. Ee, buradan başlıyoruz değil mi? Evet, buradan başlıyoruz. Sen bana bir şey öğretme lan. Evet, şu an bu kuleden devam ediyoruz. Kahraman değiştirme kısmı burası mı oluyormuş? Burası oluyormuş. Vallahi ee, kimin yanına koyacağım biliyor musun? Şu kahraman çok güçlü.
Lin Kuei.
Bunu atacağım.
Noob Saibot.
Seni ekleyeceğim. Anlaşıldı da karakteri ekleyeceğim. Bekle.
Lin Kuei.
Karakter nereden değişiyor ya? Aga öyle çok karışık ki. Bunu kullanmak istiyorum. Ha tamam oldu işte. Sabahtan beri deniyorum ya. Şöyle cık cık yapmaya olmadı. Tamam başlayalım bakalım. Yeni kahramanla dövüşelim. Bu arada bu oyunu oynayanlar var mı arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Gerçekten bu oyunu oynayan var mı da merak ediyorum. Sizinle beraber oynuyoruz bakalım. Mortal Kombat'ın efsane dövüşçüleriyle savaşıyoruz. Yeni kahramanı kullanmak istiyorum. Vay, yeni kahraman çok güçlü arkadaşlar. Oha! Yeni kahramanım çok fena. Baksanıza can yakıyor. Abi yeni kahraman çok fena. Öf. Yeni kahraman çok can yakacak. Devam edelim arkadaşlar. Bir tur daha savaşacağım ya. Yeni kahraman çok hoşuma gitti. Bana paralı teklifler verme. Ben parayla işim yok. Evet şimdi başlıyoruz. Çak. Oto ne oluyor ya? Level oto, otomatik ha otomatik dövüş şeysi varmış. Tamam, yeni kahramanı dövüşecektim. Bekle, yeni kahramanı göndereceğim şimdi. Yapamadım. İleriye.
Yapış yere. Yeni kahraman alıyorum. Hadi bakalım. Of. Tek yumruk, tek yumruk. Bir daha karşısında çok güçlü kahraman var. Bayıldım kahramana. Çok güzel tak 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 indiriyor. Arkadaşlar bu oyun gerçekten güzel oyun. Ee, sizinle beraber şöyle oynayalım dedim. Bu arada bu oyunun devamını istiyorsanız arkadaşlar bu video tam tamına bin beğeni gelirse sevinirim arkadaşlar. Bu oyunun devamını bin beğeni gelince çekeceğim. Haberiniz olsun. Ee, bir sonraki oyun videonun görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.